Sinop Şahin Tepesi'ndeyiz. Sinop'un şu anda yarımadası, yani burnu arkamızda kaldı. Şurası zaten Boğaz kısmı ve cezaevi kısmı şurası zaten. Şu tam olarak işaretlediğim yer. Şu taraf Hamsilos koyu. Şuradan ucu uçsuz bucaksız gidiyor güneşin battığı yer. Bu tarafta Gebze tarafı. Gayet güzel. Şu anda nerelerde gezdiğimizi izlemek hayretle <laughs> merakta bıraktı beni. Çok güzel. Aşağıda bazı yollar var. Güneşin batımı harika. Şu daracık yerde işte çok e, önemli bir yapılaşma var. Hemen hemen o yoldan iki tane iki tane şerit var. Bu tarafı orayı bağlayan. Orası olmasaydı burası bir ada olurdu zaten.